Evet değerli Köy T V izleyenleri, standlarımızı gezmeye devam ediyoruz ve e, şimdi Özen Teknik Teknolojilerinden yanımızda e, Alper Bey var, genel teknik müdür. Ve ufak bir aparatımız var, çapamız var daha doğrusu. Bu omuz motorlarına takılan bir çapa. Bunun hakkında bilgi alacağız kendilerinden. E, merhaba Alper Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler, sağ olun.
Alper Bey, bu önümüzde duran çapayı bize kısaca tanıtır mısınız efendim?
Tabii tanıtayım. Şimdi öncelikle e, ürünümüz yüzde yüz yerli. E, imalatı, tasarımı, patenti, her şeyi bize ait, Ankara'da kendimiz imal ediyoruz. E, ürünümüz daha çok ihtiyaçtan doğan bir ürün. Yani bir ürün yapalım, piyasaya çıkalım, satalım gibi değil. İlk önce bizim bu kendi ihtiyacımızdan doğan bir üründü. E, küçüklükten beri de teknik olarak makine sektörünün içinde olduğumuzdan dolayı e, bir tane kendimize yaptık ve dolaylama olarak ürünün baktık piyasada e, bir talebi var, açık olan bir durum var. Bunun akabinde biz ürünü geliştirdik ve şu anda piyasaya hazır olarak satıyoruz.
Bu ürün ne yapıyor? Çapa mı yapıyor yoksa ot mu biçiyor?
Bu ürün e, ortalama yirmi beş otuz santim kadar olan bir otu kökünden alıyor. Aynı zamanda da toprağın üstünden bir sefer geçirdiğimizde beş santim çapa yapıyor. El çapasının yaptığı işi yapıyor. Biz buna motorlu el çapası diyoruz. E, daha hızlı, yani dört kişinin yaptığı işi tek başına bir makineyle yapabiliyorsunuz. Kullanması, taşıması çok rahat. E, kullanıcıyı yormuyor. E, bir saatte ortalama bir litre bir yakıt tüketimi var. Ekonomik olarak yani bahçeciliğe bir çapa yapma işine çözüm sağladık.
Peki bunun motoruyla birlikteki ağırlığı nedir?
Motoruyla birlikte komple on dört kilo bir ağırlığı var.
Herhalde bele takılıyor bu.
Tabii bele takılıyor. Bir yerden bir yere götürürken e, bir on dört kilo taşınıyor ama kullanılırken on dört kilo bir ağırlık binmiyor. Arkadaki motor tabii bir denge ağırlığı kuruyor. Aynı zamanda kafa sürekli yerde. Kafayı hiç yerden kaldırmıyoruz. Sürekli yerde olduğundan dolayı aparat rahat olarak şu konumda öne dönerek iş yapıyor.
Sadece motorun yükü var. O da üç beş kiloluk bir.
Tabii o da zaten üç buçuk dört kiloya tekamül ediyor. Yani taşıdığımız yük ortalama üç buçuk dört kiloyla yorulmadan iş yapıyoruz.
Bu yani e, sebze meyve arasında da çapa yapabiliyor.
Tabii sebze, meyve, yani el çapasıyla yapılacak bütün nitelikteki e, bitkileri, fideleri, ağaçları yüzey köküne zarar vermeden, bitkinin kendi köküne, dallarına zarar vermeden çapa yapabiliyoruz.
Peki verdiğiniz bilgiden dolayı teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun efendim.
Size sağ olun. Kolay gelsin.